Şimdi siz ayda masayı hazırlarken ben de diğerlerini getiririm.
<laughs> Akşam için bir şeyler hazırladığınızı anlamıştım.
Hayatım, ben de sana geliyordum şimdi. Çocuklarla akşam karavanla bir yerlere gideriz diye konuşuyorduk.
Hmm, öyle mi?
Ama bir şartımız var tabii.
<laughs> Neden gözlerimi kapatıyorum ki şimdi? Zaten yıl dönümü yemeği için beni bir yere götürdüğünüzü anlamıştım.
Olsun. Gittiğimiz yer sürpriz olsun istiyorum hayatım. <laughs> Annenin oturmasına yardım et Mutlucuğum.
Tabii babacığım. Bu tarafa anneciğim.
Yukarısı hazır baba. Mini ve Zuzu orada bizi bekliyor.
Mükemmel. Hadi gidelim. <laughs>
Geldik mi? Açayım mı gözlerimi?
Daha değil hayatım.
Vardık mı? Açayım mı?
Biraz daha var anneciğim.
Peki ben açayım mı abla?
Mutlu, sen niye gözlerini kapattın ki zaten?
Bana da sürpriz olsun istiyorum abla.
Bu başıma taktığınız Mutlu'nun deniz gözlüğü sanırım. Beni denizin içine götürmüyorsunuz değil mi? Geçen yılki gibi ıslanmak istemiyorum.
Artık gözlerini açabilirsin hayatım. Ta-ta!
Ama, ama burası?
İnanmıyorum. Bu çok güzel.
Bu dünyaysa o zaman biz, biz ayda mıyız yani?
Evet hayatım, aydayız. Ay ışığı altında bir yemekten daha iyisi olsun istedik.
Aa!
Beğendin mi hayatım?
Hani annemi bayıltmak yoktu?
Yine bayıldım değil mi? <laughs> Ayda olduğumuza inanamıyorum. Harika bir şey bu.
Mani kumandasıyla bu kubbeyi yaptı hayatım. Maskesiz rahat rahat yemek yiyebileceğiz. <laughs>
Bence maskeli yemek de çok eğlenceli.
Öyle nasıl yiyeceğiz ki akıllım?
Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun hayatım.
Teşekkürler canım. Ne mutlu bize. Hep birlikte.
Bugün özel bir gün için toplandık burada. Uzun yolu uçtuk geldik ışık hızıyla. Annem babam evlenmişler çok yıllar önce. Kutluyoruz hep birlikte yıl dönümünü. Oh, sevgiyle nice yıllar geçsin hep birlikte. Oh, mutlulukla kutluyoruz evlilik yıl dönümünü. Annem, babam, kardeşim ve mini maniyle kutluyoruz evlilik yıl dönümünü.
Bu güzel yemekten sonra bir sürpriz daha mı yoksa? Önemli olan birlikte olmaktı benim için.
Bu yıldız bizden çok uzaklarda oluştu. Bugün keşfettim. Meslektaşlarımla konuştum ve ona senin adını verdim.
Ama daha önce bir gezegene adımı vermiştin zaten.
Yok, ben ona hayatım adını verdim.
Ah, bu daha güzelmiş. Nerede peki bu hayatım yıldızı?
Ee, şu tarafta bir yerde olması lazım.